Evet, merhaba gençler. Bugün sayı kümeleriyle beraberiz. Evet, sayı kümelerine başlarken ilk konumuz rakam. Rakam sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz kümesinin elemanlarının her birine biz ne diyoruz? Rakam diyoruz. Rakam dediğimiz şey sayıları göstermek için kullandığımız sembollerdir. Burada daha sonra sayma sayılarımız var. Bakın saymaya nereden başlarız? bir, iki, üç diye sayarız. Yani biz buna pozitif, pozitif doğal sayılar da deriz. Pozitif doğal sayılar, pozitif doğal sayılar bu şekilde kullanılır. Pozitif doğal sayılar. Çünkü saymaya bir, iki, üç, dört, beş diye başlarız. Doğal sayılarımız da nereden başlar? Sıfırdan başlar. sıfır, bir, iki diye gider. Sonsuza kadar giden kümedir. Hangi harfle gösterilir? Bakın N harfiyle gösterilir. Tam sayılar ise nedir? İşte sıfır, bir, iki, üç şu kısım şurası pozitif olanlardır. Pozitif olanlardır. Yani Z üzeri artı ile Z harfiyle göstereceğiz. Şu sol taraf eksi üç, eksi iki, eksi bir küçülen Z üzeri eksi ile göstereceğiz. Sıfırın herhangi bir işareti yoktur. Tam sayılar, negatif tam sayılar, birleşim, sıfır, birleşim, pozitif tam sayılar kümesinden oluşur diyoruz. Rasyonel sayılar ise A bölü B şeklinde yazabildiğimiz sayılardır. Ee, A ve B birer tam sayı olacak ama B ne olmayacak? Sıfır olmayacak. Pay payda diyoruz bakın buna. A kısmı pay kısmıdır. Paydadır. Buradaki çizginin adı zaten kesir çizgisi. Paydamız sıfır olursa ne olur? Tanımsız olur. Nedir mesela örnek olarak üç bölü beş, eksi iki bölü yedi, dört, eksi iki. Yani buradan şunu diyebiliriz. Her tam sayı paydası bir olan bir rasyonel sayıdır deriz. İrrasyonel sayılar ise Q'nun tümleyeni ya da I harfiyle gösterilir. Rasyonel olmayan sayılardır. Yani bunları şöyle düşünebilirsiniz. Kök, kök, kök dışına çıkmayan sayılar. Mesela karekök beş gibi, karekök üç gibi kök dışına çıkmayan sayılar. Meşhur pi sayımız vardır. Bakın pi sayımız vardır. Euler sabitimiz vardır. E dediğimiz Euler sabitimiz vardır. Euler sayısı. Bunlar daha sonra göreceğiniz konular. Ve en son olarak da reel sayılar. Bakın reel sayılar rasyonel sayılarla neyin birleşiminden oluşur? İrrasyonel sayıların birleşiminden oluşur. Onu öyle söylemiş olalım. Evet. Az önce gördüğümüz kümeleri tabloya yerleştiriniz ve her birine ikişer tane örnek veriniz diyor. En dışta bakın rasyonel sayılar vardır. Şu sol tarafta irrasyonel sayılar diyelim. En solda reel sayı, bu kümenin tamamı reel sayılar. Burası irrasyonel sayılar. Şurası rasyonel sayılar olsun. Ee, en dışta tam sayılar olsun. Burada da hangi sayılar olsun? Doğal sayılar olsun. Şimdi doğal sayılarda ne var mesela? sıfır var, bir var değil mi? Tam sayılarda ne var? Eksi bir var, eksi iki var, eksi iki var, eksi üç gibi düşünebilirsiniz.
Eksi bir, eksi iki. Rasyonel sayılarda üç bölü beş var. Eksi yedi bölü dört var. Eksi bir bölü dört var. İrrasyonel sayılarda ne var? E, karekök üç var. Pi var. Değil mi? Pi var. Başka. E, küp yedi var. Kök yedi var. Bu tür sayılar irrasyonel sayılardır. Bunun hepsi tamamı birleşimi de bizim neyimiz oluyor? Reel sayılar olmuş oluyor diyoruz. Evet. A eleman negatif tam sayı, B eleman doğal sayı ve C bir rakam olmak üzere ifadesinin en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi burada en büyük olması için e, tabii ki A'yı en büyük negatif tam sayı vermek zorundayız. O eksi bir olacak. Burada eksi dört B ve eksi C diyor. Bunlar birbirinden küçük olması gerekiyor. Yani bu sayıdan küçük olması gerekiyor çıkardığımız için. Sayılar birbirinden farklı dememiş. B yerine sıfır alabiliriz. sıfır yine bir rakamdır. Onu da kullanabiliriz. Bakın çarparsam eksi üç olur, sıfır olur, sıfır olur ve altı olur. Topladığımda cevap kaç olur? üç olur deriz. Ama biz bunları büyüttükçe değerimiz ne yapacaktır? Azalacaktır. Tabi burada en küçüğü sorma şansı yok. Niye? A'yı eksi bir milyon verirsin, eksi bir milyar verirsin. Sonuç farklı çıkar diyoruz. Evet, diğer bir sorumuz üç farklı rakamın toplamı kaç farklı değer alabilir demiş. Şimdi üç farklı rakam dediğimiz zaman en küçük üç rakamımız nedir bizim? sıfırdır, birdir ve kaçtır? ikidir. Topladığımızda kaç yapar? Bakın üç yapar. E, sıfır, bir, üç alırsak, sıfır, bir, üç alırsak kaç yapar? Bakın dört yapar. Bu şekilde işte sıfır, dört dersek beş olur. Bu şekilde artarak devam eder. En sonunda ne olur? Bakın yedi, sekiz ve dokuz verebiliriz farklı olarak. Topladığımızda kaç yapar? on beş, yirmi dört yapar. Buradaki terim sayısına bakacağız. Bakın nedir? on terimden ilk terimi çıkaracağız ve kaç ekleyeceğiz? bir ekleyeceğiz. yirmi dörtten üç çıkardığımız zaman yirmi bir. bir eklediğimizde yirmi iki. Alabilecek kaç tane değer vardır? yirmi iki tane değer vardır diyoruz. Evet. Diğer bir sorumuz D E F birbirinden farklı. Bakın altını çizelim. Rakamlarmış. üç D, üç D artı beş E eksi iki F ifadesini alabileceği en büyük ve en küçük değerin toplamı bulalım demiş. Önce en büyüğe bakalım. Şimdi üç D, beş E eksi iki F. Şimdi birbirinden farklı dediği için F'yi en küçük çıkardığım için sıfır veriyorum. Çıkardığım en küçük verirsem toplam daha büyük olur. Burada üç D var, beş E var. Şimdi E'yi dokuz veririz. Neden? Çünkü katsayısı daha büyük. Burada da D'yi kaç veririz? sekiz veririz. Daha küçük. Çünkü üç kere dokuz yirmi yedi yapar ama beş kere dokuz kırk beş yapar. En büyük değer bakın ne olacak? yirmi dört artı kırk beş eksi sıfır olacak. O da altmış dokuz. Alabileceğimiz en büyük değer altmış dokuzdur. En küçük değeri bulmak için de bu sefer tam tersini yapacağız. F'ye ne vereceğiz? dokuz vereceğiz. En büyük rakam. E'ye kaç vereceğiz? sıfır vereceğiz. D'ye de kaç vereceğiz? Bu sefer bir vereceğiz. Topladığımızda üç artı sıfır eksi on sekiz olacak. O da eksi kaça eşit olacak? on beşe eşit olacak. Biri altmış dokuzdu, biri eksi on beşti. Yani altmış dokuzdan on beş çıkarmış oluyoruz. O da kaç yapar? elli dört yapar diyelim.
Cevabımız kaçtır? elli dörttür. Rakamları farklı. Bakın rakamları farklı. dört basamaklı en büyük pozitif çift sayı ile üç basamaklı en büyük negatif tam sayının toplamı kaçtır? Şimdi rakamları farklı. dört basamaklı en büyük çift sayı demiş. dokuz verdik, sekiz verdik, yedi verdik. Ne verdik? altı verdik. Pozitif çift sayı ile üç basamaklı en büyük negatif tam sayı. O da üç basamaklı en büyük negatif tam sayı. Bakın en büyük diyor. Dikkat edin. Rakamları farklı demiyor. Yani diğer için üç basamaklı en büyük negatif tam sayı. Eksi yüz olarak düşünelim biz bunu. Eksi yüz olarak düşünelim. Topladığımız zaman yani aslında çıkarmış oluyoruz. dokuz bin yüz yetmiş altı yapar. üç basamaklı en büyük negatif tam sayı yüzdür. Evet, geçelim diğer sorumuza. İşte bir bakın bu tür sorularda her zaman doğrudur diyor. Dikkat edin. K bir doğal sayı ise K eksi bir bir doğal sayıdır. Olumsuz örnek vermemiz yeterli yanlış olduğu için. K yerine sıfır verirsek bakın sıfır eksi bir ne yapar? sıfır eksi bir ne yapar? Eksi bir yapar. Eksi bir ne değil? Doğal sayı değil. O yüzden bu kesinlikle doğru değil birincisi. K bir rasyonel sayı ise K artı on bölü K artı dört rasyoneldir diyor. Evet, buna rasyonel diyelim. Rasyonel diyelim. Rasyonel diyelim. Evet, ne olacak? Şimdi burada bakın bu bir rasyonel bir ifade. Paydayı sıfır yapan değer K artı sıfır dersem K kaç olur? Eksi dört olur. Şimdi ben burada eksi dört yazdığım zaman eksi dört artı on bölü eksi dört artı dörtten altı bölü sıfır olur. altı bölü sıfır nasıl bir ifadedir? Tanımsız bir ifadedir. Tanımsız olduğu için bu nedir? Doğru değildir. Doğru olmaz. K bir tam sayı ise dört K eksi iki bölü iki rasyoneldir. Bu doğrudur. Neden doğrudur? Çünkü bu paydası zaten belli. Hani biz bunu şöyle de yazabiliriz. dört K eksi iki bölü iki, iki K eksi bir diye yazabiliriz. Siz burada bir tam sayı yazdığınız zaman sonuç yine rasyonel olur. Doğrudur. Yani tam sayı çıkar yine ama her tam sayı bir rasyonel sayı da aynı zamanda. O yüzden doğru olur. Diğer sorumuz K bir tam sayı ise K eksi iki bölü K rasyoneldir. Yine burada sıfırı düşünün bakın. K yerine sıfır verirseniz K yerine sıfır verirseniz eksi iki bölü sıfır olur ve tanımsız olur. Tanımsız olur. Tanımsız olduğu için de bizim işimize yaramaz. Sadece bu sağlamıyor. Bu yanlış olacak. Her zaman doğru olmayacak. Yani yalnız üç şıkkını işaretlememiz bizim için yeterli. Evet, rakamları farklı. iki basamaklı beş farklı doğal sayının toplamı dört yüz otuz olduğuna göre bu sayının en küçüğü en az kaçtır demiş. Ne yapacağız? beş tane sayımız var. Ee, dört tanesini en büyük alırsak beşinci otomatikman en küçük olur. Rakamları farklı dediği için rakamları farklı dediği için iki basamaklı beş farklı demiş. doksan dokuz alamayız. doksan sekiz alırız. doksan yedi alırız. doksan altı alırız ve doksan beş alırız. Topladığımızda bakın ne olacak? sekiz, on beş, yirmi, yirmi altı yapıyor. yirmi altı yapıyor. dokuz, otuz altı, otuz sekiz, üç yüz seksen altı yapıyor bakın toplamımız. dört yüz otuzdan, dört yüz otuzdan üç yüz seksen altı çıkarırsam, üç yüz seksen altı çıkarırsam ondan altı çıktı, dört kaldı. on ikiden sekiz çıktı. Ne kaldı? dört kaldı. kırk dört olur. Ama bizim cevabımız kırk dört olmayacak tabi. Bunu yukarı doğru gidemeyiz. Yani kırk beş yapamayız. Çünkü kırk beş yapmamız için şunlardan almamız gerekir. O yüzden rakamları farklı olduğu için kırk dörtten bir çıkaralım. Cevabımız kaç olsun? kırk üç olsun diyoruz. Cevabı kırk dört dersek ne olur? Yanlış olur. Evet. İki basamaklı beş doğal sayının toplamı doksan bir olduğuna göre bu sayının en büyüğü en çok kaçtır? Bakın şimdi burada hiçbir şey dememiş. İki basamaklı demiş. beş doğal sayı demiş. Farklı demiş mi? Dememiş. Rakamları farklı demiş mi? Onu da dememiş. O yüzden ben ne yapacağım? doksan bir olduğu için dört tanesini on alabilirim. Bakın dört tanesini on aldığım zaman farklı demediği için kaç yapar? kırk yapar. doksan birden de çıkardığım zaman cevap kaç olmuş olur? elli bir olmuş olur. Alabileceği en büyük değer en çok kaçtır? elli birdir diyoruz. İki basamaklı birbirinden farklı beş doğal sayının toplamı üç yüz kırk iki olduğuna göre bu sayının en küçüğü en çok kaçtır? Hmm. Şimdi burada en küçüğü en çok kaçtır diyor. En küçüğü en çok kaçtır diyor. Bunları şöyle düşünmemiz lazım. beş doğal sayı düşüneceğiz. Bunlar ardışık olmalı bakın gençler. Ardışık olmalı. Ardışık olduğuna göre bunları tek tek düşünmemiz lazım. Şöyle yapalım bakın. üç yüz kırk ikiyi üç yüz kırk ikiyi kaça bölelim? beşe bölelim. beşe bölelim. beşe böldüğümüz zaman işte kaç keredir? altı keredir. otuz. Burada dört kaldı. kırk ikide kaç kere? sekiz kere. kırk. Ne oldu cevap? iki kaldı. Bunu şöyle düşündüğümüz zaman altmış sekiz, altmış sekiz, altmış sekiz, altmış sekiz ve altmış sekiz diye gidiyor. Şu bir iki tane buraya eklersek burası kaç olur? Bakın yetmiş olur. yetmiş olur. Şuradan bir tane buraya aktardığınız zaman burası altmış dokuz olur. altmış dokuz olur. Burası altmış yedi oldu. Şunlar da altmış sekiz, altmış sekiz oldu. Şimdi yine birer tane vermemiz gerekecek. altmış yediden bir tane verdiğimiz zaman burası yetmiş bir olur. Burası altmış altı olur. altmış sekizden buraya bir tane verdiğimiz zaman yetmiş olur burası. Burası altmış sekiz oldu. Burası altmış yedi oldu. Burası da kaç oldu? altmış altı oldu bakın. altmış yedi, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş bir alabileceği en büyük değer, en küçük alabileceği en büyük değer kaçtır deriz? altmış altıdır deriz. Evet, bir tane buraya aktardık. yetmiş oldu. Bundan bir tane aktardık. altmış dokuz oldu. Doğru. Bunlar altmış sekizdi. altmış sekizden bir tane buraya verdik. yetmiş oldu. altmış yediden bir tane verdik. yetmiş bir oldu. altmış altı oldu orası. Evet. Tam bölünmediği için bu şekilde düşünme şansımız var. Bazıları şu, bunu şöyle yapıyor. Bakın direkt altmış sekizden şuradaki ikiyi çıkarıp altmış altı o şekilde de bulabiliyorlar. Onu söyleyelim.
Rakamları ve kendileri farklı. beş doğal sayının toplamı iki yüz elli olduğuna göre bu sayıların en büyüğü en az kaçtır demiş. Yine burada da aynı mantığı düşüneceğiz. beş doğal sayı düşüneceğiz. Ee, bunu şöyle bu sefer ardışıktan gidelim. Bakın topladığımız zaman iki yüz elli verecek. Son sayımız x, x sayımız x olsun. X artı bir olsun. X artı iki olsun. X artı üç olsun ve x artı dört olur. Bunların toplamı kaça eşit? Bakın iki yüz elliye eşit. Burası beş x artı on iki yüz elli olacak. iki yüz elli olacak. Buradan beş x eşittir iki yüz kırk olacak. X eşittir kaç olacak? Bakın kırk sekiz olacak. Şimdi kırk sekiz ise kırk sekiz, dokuz, elli, elli bir ve elli iki olur. Rakamları farklıdır bakın. Rakamları farklıdır. Ee, en büyüğü en az kaçtır diyeceğiz? elli ikidir diyeceğiz. Diğer türlü de şöyle yaparız. Bakın iki yüz elliyi, iki yüz elliyi kaça böleceğim? beşe böleceğim. beşe böldüğüm zaman elli yapar. Bu tam ortadaki sayıdır. Ortanca deriz biz. Ortadaki sayı elli. Bir önce kırk dokuz, bir önce kırk sekiz, bir sonra elli bir, bir sonra elli iki. Alabileceği en büyük değerin en az olduğu değer kaçtır diyoruz? elli ikidir diyoruz. Evet. A, B, D, E, F, G, H, I farklı rakamlar olmak üzere A, B, D, E, G, I ve F, H toplam alabileceği en küçük değer kaçtır demiş. Şimdi burada kaç rakam var? Bakın sekiz tane rakam var. dokuzu hiç kullanmayalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediyi kullanalım değil mi? Çünkü yani şöyle düşündüğünüz zaman sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz olmak üzere bizim on tane rakamımız var. Burada sekizini kullanacağız. sekiz ve dokuzu kullanmayalım. Şimdi şöyle yapalım. Bakın bir, iki, üç, dört diyelim. Sonra sıfır, beş, altı ve yedi olsun. Tamam, hani bu sırasının çok önemi yok bizim için. Yani yirmi yedi, kırk yedi olması çok, yirmi yedi, kırk yedi olması çok önemli değil bizim için. beş, altı daha on bir, yedi daha on sekiz, on, on bir, yüz on sekiz. Alabileceği en küçük değer kaçtır deriz? yüz on sekizdir deriz. Şimdi sıfır baş